Evren'in söylediği yalan Bahar'ı bir kez daha derinden sarsar. Hastaneye gelen kritik bir vaka ise Aziz Uras'ı altüst eder ve onu son zamanlarda aldığı kararları sorgulamaya iter. Bu sırada Seren ciddi bir tehlikeyle karşı karşıya kalır. Olayın ailelere sıçramasıyla büyüyen kriz, Aziz Uras ve Seren'i zor bir tercih yapmaya zorlar. Diğer yanda Çağla'ya kendini affettirmekte kararlı olan Bahar, gözü kapalı her şeye evet diyerek kendini daha önce hiç karşılaşmadığı bir durumun içinde bulur. Hastanedeki kaos giderek artarken başhekim Timur, gövde gösterisi yapmak için bir yılbaşı organizasyonu düzenler. Ancak partide ağzından kaçırdığı bir sırla herkes şoke olur.